Bursa'da uzun yıllardır ikamet eden, yani Bursalı bir hemşeriniz olarak Bursa siyasetinde de yaklaşık 20 yıllık bir süredir aktif görev almış bir kardeşinizim. Eğitimciyim. Siyasetin öncesinde de yine Bursa Ticaret Sanayi Odası'nda meclis üyeliği görevinde bulundum. Şu an Gelecek Partisi Bursa İl Başkanı olarak görev yapıyorum.
Neden Gelecek Partisi?
Neden Gelecek Partisi? Çünkü Gelecek Partisi Türkiye'nin geleceğini inşa etmek için yola çıkmış, inanmış, heyecanı olan kadroların kurduğu ve liderliğinde Sayın Genel Başkanımız Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu'nun yaptığı Türkiye vizyonu ile hareket eden bir siyasi parti. Gelecek Partisi'nin hedeflerinde Türkiye'de temiz siyaset, temiz toplum ve Türkiye'nin refahı, gençlerimizin geleceğiyle ilgili endişelerini ortadan kaldırmak için projeler, vatandaşlarımızın ekonomik problemlerin çözümü, demokrasinin toplumun her kesimde yaygınlaştırılması, hukukun üstünlüğü gibi Türkiye'deki bütün vatandaşlarımızın arzu ettiği bir Türkiye geleceği şey var, vizyonu olan bir partidir. Onun için buradayız. Ben buradan özellikle de sevgili gençlerimize, saygıdeğer hanımefendilere, Gelecek Partisi'ne daha çok teveccüh göstermelerini, daha çok destek vermelerini özellikle istirham ediyorum.
Efendim, ilçe başkan, il başkanı olduktan sonra bize süreci anlatır mısın? Pandemi yaşadınız.
Evet.
Nasıl bir örgütleme içindesiniz? Kadın kolları, gençlik kolları gibi bize bu örgütlemeleri anlatır mısın?
Evet. Şimdi biz yaklaşık bir yıl önce Sayın Genel Başkanımız Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu'nun tensipleriyle Bursa İl Başkanı olarak görevlendirildik. Arkasından Bursa İl Teşkilatı'nın kuruluş süreci başladı. 50 kişilik İl Yönetim Kurulumuzu oluşturduk. Arkasından yine 50'şer kişilik kadın kolları, il kadın kolları ve il gençlik kollarımızı oluşturduk. Sonra da sırayla Bursa'da bulunan 17 ilçemizin kuruluş işlemlerini başlattık. Şu an 13 ilçede Gelecek Partisi ilçe teşkilatları resmi olarak kurulmuş durumda. 4 ilçemiz kaldı sadece. Dağ yöresinden Orhaneli'de ve Keles'te, Karacabey ve Gürsu ilçelerimiz olmak üzere 4 ilçemizde tamamladığımız zaman Bursa'nın tamamında Gelecek Partisi teşkilatlarını kurmuş olacağız. Tabii bununla beraber mahalle teşkilatlarımızı da oluşturuyoruz. Şu ana kadar 75 mahalle teşkilatımızı da kurmuş olduk.
Dolayısıyla Bursa bu anlamda Türkiye'deki oluşumlar içerisinde ilk en hızlı teşkilatlanan illerin başında geliyor. Bu bakımdan ben birlikte görev yaptığımız arkadaşlara da, ilçe başkanlarımıza da teşekkür ediyorum. Tabii bu sadece bizim çabalarımızla olmuyor. Sevgili Bursalıların da partimize olan, Sayın Genel Başkanımıza olan teveccühlerinden dolayı biz bu süreci biraz daha hızlandırdık diye düşünüyorum. Bu şekilde bir süreç yaşıyoruz.
Efendim, il başkanı olduktan sonra neler yaptınız?
İl başkanlığı görevinden sonra tabii ki öncelikle biliyorsunuz bir pandemi sürecine girdik. Bu biraz talihsiz bir süreçti. Yani siyasi partilerin hareket alanlarını kısıtlayan bir süreçtir ama biz buna rağmen esnaflarımızı hiç yalnız bırakmadık Mustafa Bey. Yani pandemi sürecinin başından şu günümüze kadar Bursa'da en çok esnafları dolaşan il başkanlarının başındayız. Gelecek Partisi teşkilatları olarak ilçe başkanlarımızla birlikte il ve ilçelerimiz düzeyinde esnaflarımızı ziyaret ettik. Onları <clears throat> sorunlarını, problemlerini, önerilerini ve şikayetlerini dinledik. Genel merkezimizin de birkaç kez esnaflarımızla ilgili hükümete öneri paketleri sunduğunu biliyorsunuz. Aynı şeyi biz yerelde yaptık. Dolayısıyla esnaflarımızın sorunları, beklentileriyle ilgili çözüm önerilerimizi içeren bir paket sunmuştuk. Burada neler vardı? Esnaflarımıza karşılıksız hibe desteği verilmesini istemiştik. Yine esnaflarımızın kiralarıyla ilgili bir kolaylık sağlanmasını, stopajlarının sıfırlanmasını, KDV oranlarının düşürülmesini, sigorta, sosyal güvenlik primleriyle ilgili bir muafiyet sağlanması gibi çok önemli esnaflarımızı rahatlatabilecek taleplerimiz olmuştu. Ancak tabii bunların maalesef büyük bir kısmı karşılanmadı. Esnaflarımıza ne verildi? İşte esnaflarımıza sadece kredi alternatif sunuldu. Borçların yapılandırılması, ertelenmesi gibi seçenek sunuldu. Yani esnaflarımıza borç verildi sadece ve mevcut borçlarının yapılandırılması istendi. Bu tabii çözüm değil. Bu bir palyatif çözümdür. Geçici bir çözümdür. Çünkü işleri zaten bir yıla yakın bir zamandır dükkanları kapalı olan, ciro yapamayan esnafımızın borcunu 6 ay sonra ertelemeniz bir şey çözmeyecektir. 6 ay sonra biriken borçlarla beraber zaten ödeyemediği borcu hiç ödeyemeyecek. O nedenle geldiğimiz noktada şu an esnaflarımız hala çözümsüz bir durumdadır. Evet, biraz pandeminin etkilerinin azalmasıyla beraber bu kısıtlamadaki şeyler de biraz ortadan kalktı ama şu an mesela yine esnaflarımızdan en çok aldığımız şikayetlerden bir tanesi bu akşam saat 9'da esnafların kapanması zorunluluğu Ciddi problem çünkü esnaflarımız düşünün, bir restoran düşünün, kafeterya düşünün. Bunların personelleri, mutfak ekipmanları, enerjisiyle, ısınmasıyla, soğutulmasıyla ve gıda teminiyle normal çalışma gününe uygun hazırlık yapıyorlar. Ama bunu siz saat 9'da keserseniz rentable olmuyor. Bir de üstelik zaten insanların akşam saatleri dinlenebileceği, yemek yiyebileceği saat dilimlerinde siz orayı kapatıyorsunuz. Dolayısıyla burada da bir tezatlık var. Biz bu sürenin kaldırılmasını, özellikle esnaflarımızın adına kaldırılmasını ve bu sürenin artık yani 10-11'lere çekilebilmesini öneriyoruz hükümet yetkililerine.
Şimdi efendim halkla ilişkileriniz çok iyi. Herkesi kucaklıyorsunuz.
Evet.
Bir hemşeri canı yanınızda, arkanızda. Şimdi görüyorsunuz Türkiye'de çok kötü şeyler yaşanıyor. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Yani tankla otele giriyorlar. İşte birisi, bir siyasetçi 10 milyar dolar, euro para alıyor. Yani bir sürü şeyler yaşanıyor. Tabii ülkemizde büyük bir itibar kaybında.
Evet.
Şimdi bu süreçte Bursa'da en çok AK Parti oy almış biliyorsunuz.
Doğru.
Gelecek Partisi olarak halk size ne diyor, ne anlatıyor? Siz halka ne anlatıyorsunuz?
Şimdi Gelecek Partisi'nin kuruluş amaçlarından başında temiz siyaset, şeffaf siyaset, hukukun üstünlüğü, temel hak ve hürriyetler, kuvvetler ayrılığı ilkeleri. Bunlar bizim için olmazsa olmazlarımızdandır. Ve yine biz şu anki mevcut başkanlık sisteminin Türkiye'nin şartlarına uygun olmadığını, bunun tam aksine güçlendirilmiş parlamenter sistemin demokrasinin daha iyi özümsenmesi açısından da doğru bir yönetim olduğunu ve bununla ilgili de zaten somut önerileri ve çalışması olan bir partiyiz. Bundan yaklaşık birkaç ay önce Sayın Genel Başkanımız ve ekibi güçlendirilmiş parlamenter sistemle ilgili bir çalışma, yani gelecek modeli olarak sundu. Diğer siyasi partilerin genel başkanlarıyla bir araya geldiler ve bu çalışmayı kendilerine sundular. Sadece iktidar partisi ve ittifak partileriyle bir araya gelinmedi ama onun dışındaki bütün muhalefet partileriyle bir araya gelindi. Bu önemli bir çalışmaydı. Yine ekonomik gelişimle alakalı Gelecek Partisi'nin ekonomi kurmaylarının hazırladığı Gelecekte Ekonomi Modeli başlığı altında bir çalışmamız var. Bunu da yine kamuoyunun takdirine sunduk. Bunlar somut paket çalışmalardır. Yine Temiz Siyaset Belgesi diye bir çalışma yapıldı. Bir ay kadar önce bu da Türkiye kamuoyuyla tanıtıldı, paylaşıldı ve son olarak da EYT'lileri de ilgilendiren, biliyorsunuz 4-5 milyona yakın emeklilikte yaşa takılan EYT'liler var. Bunlar gerçekten çok mağdur olmuşlar. Yani bunlar devletin belirlediği kriterler çerçevesinde primlerini yatırmışlar. Sigorta primlerini ödemişler ama yani kanun değişikliğiyle birlikte mağdur olmuşlar. Dolayısıyla bu insanların da sorunların çözümü gerekiyordu. Bununla ilgili de EYT dernekleriyle, EYT Dernekleri Federasyonu başkanlarıyla yaklaşık bir yıllık bir çalışma sonucunda geçtiğimiz hafta Sayın Genel Başkanımız ve EYT Derneklerinin temsilcilerinde olduğu bir ortamda Gelecek Partisi olarak EYT'lilerle ilgili çözüm önerimizle ilgili bir 5 maddelik bir paket açıkladık kamuoyuna. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Gelecek Partisi kavganın içinde olan bir parti değil. Gelecek Partisi çözüm odaklı bir siyasi parti. Türkiye'nin sorunları var ama bu sorunların çözümü gerekiyor. Türkiye'nin kaynakları var. Bu kaynaklar doğru kullanılmıyor. Türkiye'de demokrasi, insan hakları, temel hak ve hürriyetler gibi konuların mağdur edildiğini görüyoruz. Dolayısıyla biz bu sistemin Türkiye'deki milletimizin, aziz milletimizin menfaatleri çerçevesinde sağlıklı bir şekilde yürütülmesi için çalışıyoruz. Gece gündüz çalışıyoruz ve inşallah aziz milletimiz Gelecek Partisi'ne teveccüh gösterir ve yetkiyi verirse bu söylediklerimizi hayata geçireceğiz ve ülkede yolsuzluklar, haksızlıklar, bu ekonomik sıkıntılar ve birçok şikayet ettiğimiz konular inşallah ortadan kalkacak.
Son sorumuz seçime hazır mısınız? Yarın diyelim ki karar alındı. 6 ay sonra seçim oldu. Gelecek Partisi özellikle Bursa buna hazır mı?
Evet, Gelecek Partisi teşkilatları şu an Türkiye'de 81 ilin yaklaşık 78 ilinde teşkilatlanmış durumda. 500'den fazla ilçede de teşkilatlanmış durumda. Dolayısıyla şu an seçimler hazır. Zaten kuruluş resmi prosedürlerini tamamlamış, kongrelerini yapmış, ilçe kongrelerini yapmış ve il kongrelerini yapmış bir siyasi parti olarak Yüksek Seçim Kurulu'ndan seçimlere girme hakkı kazanmış bir siyasi partiyiz. Dolayısıyla seçimlere girebileceğiz ve seçimlere de her zaman hazırız. Yani yarın seçim olacakmış gibi hazırız. Çünkü Türkiye'de her an her şey olabilir.
Evet.
Yani şu an seçim yok deniyor ama malum geçmişte de bu ifadeleri hep duymuştuk.
Evet.
Ama ola ki yakın bir zamanda seçim olursa tabii bunun kararını verecek olan biz değiliz. Bunun kararını verecek olan iktidar partisi ve ittifak ortaklarıdır. Ama böyle bir karar alınırsa biz buna hazırız. Gelecek Partisi olarak hazırız ve büyük bir heyecanla buna hazırız. Milletimizin de Gelecek Partisi'ne büyük bir teveccüh göstereceğine inanıyoruz.
Özellikle de sevgili gençlerimizden biz çok umutluyuz. Yani yeni kuşak, Z kuşağı dediğimiz, Y kuşağı, Z kuşağı dediğimiz gençlerimiz son derece duyarlı, son derece sağduyulu ve çok iyi objektif değerlendirme yapabiliyorlar. Asla önyargılı değiller. Biz kendileriyle bir arada olduğumuz zaman, sohbet ettiğimiz zaman gelecek adına büyük umut veriyorlar gerçekten gençlerimiz. Gelecek Partisi'nin zaten diğer adı da Gençlik Partisi'dir. O yüzden biz gençlerimize çok güveniyoruz. Onlarla daha güzel bir Türkiye inşa edeceğimize inanıyorum. Güzel günler gelecek inşallah diyorum Gelecek Partisi'yle.
Son Bursalılara bir şey diyor musun?
Evet, sevgili Bursalılara ben sizin ekranlarınız aracılığıyla Kaçkar TV ve Serhat Birikim TV aracılığıyla değerli gazeteci Mustafa Küpeli'nin ile beraber bu yapmış olduğumuz yayını izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Buradan bütün ülkemizin her tarafına yayın yapılmakta şu an. Dolayısıyla bizi izleyen bütün hemşehrilerimize ben Bursa'dan selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. İnşallah Türkiye'nin geleceği hep beraber omuz omuza, el ele vereceğiz. Birlik beraberlik içerisinde güzel günler gelecek inşallah diyorum. Saygılarımla.
Peki, teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, bir Serhat Gündem programının sonuna geldik. Yayında yapıldı. Emeği geçen arkadaşlar.